Ben Eren Güney, yaşım 10. sporda 2 yıldır oynuyorum. İren annesi olarak Figo'nun seçmelerinde birinci gelmesinden dolayı mutluyum, gururluyum. Hem okulunu hem de futbolu bir arada getirebilirse biz de ona ailece olarak katkı yapabilirsek ne mutlu bize futbolla ilgili biraz yaramazlıkları var. O da biz onun futbol heyecanına bağlıyoruz. Bu yaşlardaki çocukların enerjisini bu türlü atabileceğini bildiğimiz halde fazla da üzerine gitmiyoruz. Yani sürekli top oynuyor. Benim arkadaşım gelse onu bile rahat bırakmıyor. Onunla bile top oynuyor. Çok hareketli, inatçı. Yani kafasına koyduğunu anında yapmak isteyen bir çocuk. Peki, Şimdi yani. biraz da ben seni rezil Annem hayır diyor. Ben yine ısrar ediyorum. Sonunda bıkıyor ve alıyor. <laughs> Sol ayak olmasından bir de işte tuttuğunu koparan özelliğinden dolayı yapar diye düşünüyordum. Eren'le aramız genel olarak çekişmeli yani Eren çok inatçı bir çocuk İşte yap derim yapmaz falan. Eren döndükten sonra Eren'in yaşantısı biraz daha farklı olacaktır tabii ki. Çevre olarak, kulüpler olarak en azından Trabzonspor olarak da bu çocuğun üzerine daha fazla düşülecektir. Ya en azından burada göz dolduran bir çocuk olacak. Etrafımızdaki insanlar Eren'in birinci geldiğini duyunca tabii ki şaşırdılar. Forum Trabzon'a böyle bir etkinliği yaptığı için teşekkür ediyorum. Alışveriş merkezimiz içerisinde yerleştirdiğimiz mini futbol sahası içerisinde genç yetenekli arkadaşlarımız 3 hafta boyunca bütün hünerlerini sergilediler. Bu arkadaşlarımız arasından Eren olarak bizlerle birlikte olmaya hak kazandı. Ümit ediyorum ki onlar için de bizler için de hayırlısı olsun.